Ben ben de çekiyorum. Annem.
Mübarek maşallah nasıl yağdı ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Kurban olduğum Rabbim ya. Oy meyveleri falan mahvetti, mahvetti.
Bir
Oo. Aman ya Rabbim.
Ben de çekiyorum.
Oğlum öyle yapma, ha benim gibi yap, ıslanıyor. Bozulur içi. Oo. Anne dışarı atayım mı seni? Dışarı atayım mı? <coughs> Oo, ya Rabbim Allah'ım. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Oo. Ay gitmelere baksana ya. Oo, Yılmaz'ın evinde yangın var. <laughs> Allah. Allah nasıl gidecek eve? Kaldık burada.
Vallahi.
Ha.
Ötesene. Su yapacağım. Canlı yayın.